Mehmet Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Karşımda Ömer Yılmazbaş oturuyor.
Evet, biliyorum. Çoğu zaman karizma olarak da sizinle mukayese ettiğim biriydi. İnşallah canlı yayında da net bir şekilde göreceğim.
<laughs> İnşallah.
Öyle.
Mehmet Bey.
Efendim Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı. Size danışmak istedi.
Ee, buyurun.
Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis!
A. Tenis, B. Basketbol, C.
Tenis! Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
<laughs> Emin, emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bayılıyorum size.
Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Mehmet teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum.
Bayılıyorum çok.
<laughs>